Gündüz gözüyle babamla yüzleşecek cesareti kendimde bulamıyorum. Havanın kararmasını beklemeliyiz. Karanlık bizim gibi cani ruhlu insanların... ...gerçek yüzünü bir miktar da olsa gizler. Karanlıkta ne biz babamızın kederli yüzünü... ...ne de o bizim iğrenç ve yapmacık üzüntümüzü görmek zorunda kalır. Doğru söylüyor. Babamızla yüzleşmek kolay olmayacak. gömleği bu şekilde babamıza götüremeyiz. Yusuf'u kurt parçaladıysa... ...gömleğe niye kan bulaşmadı diye sormayacak mı? endişelenmenize gerek yok. Henüz geç kalmış sayılmazlar. Her zaman ortalık kararmadan, daha güneş batmadan burada olurlar. Bugün nedense geciktiler. Yusuf'la oyuna daldıkları için geç kaldıklarını fark etmediler herhalde. Oh, <laughs> da? Yusuf nerede? Söyle! Ah, susun! Yusuf! Susun diyorum! Yusuf nerede? Yahuda! Şimon! Size söylüyorum. Ne yaptınız Yusuf'a? Susun diyorum. Yusuf. Yusuf. <laughs> Yusuf. <laughs> Bir şey olursa kendinize ölümlerden ölüm beyin! Baba! Baba! Yusuf'a ne Yusuf! Ne yaptınız? Ne oldu? Nevi anlat size! Yusuf nerede? <laughs> Biliniz ki acımız sizin acınızdan az değil. <laughs> Keşke ölseydik de yanınıza gelmeseydik. Anla tabii. Hangi yürek, hangi can dayanır? <laughs> Bunu ben sana nasıl <laughs> Ben vereceğiniz her habere tahammül gösterebilirim. Söyleyin ne oldu? Yusuf'un <laughs> <laughs> başına ne geldi? Bizler de tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Olay sırasında orada değildik. Oyun oynayıp <gülüyor> eğleniyorduk. <gülüyor> Zamanı nasıl geçtiğini anlamadık bile. Ancak ortalık karardığında kendimize gelebildik. Yusuf'tan uzaklaşmıştık iyice. <laughs> Bizimle koşup oynayacak gücü olmadığı için... ...Yusuf'u eşyaların başında bırakmıştık. Süratle geri döndük ama Yusuf orada yoktu. <laughs> Çok bekledik ama gelmedi. <laughs> Elbiselerimiz, eşyalarımız duruyordu. Ama Yusuf yoktu. <laughs> Yalnızca onun kanlı gömleğini bulabildik. Yusuf, Yusuf baba. <laughs> Yusuf'undan geriye hiçbir şey kalmadı mı? Bari onları alıp mezara gömeyim. Başında ağlayayım Yusuf'u. <laughs> Çok aradık ama <laughs> bu gömlekten başka bir şey bulamadık. Hiçbir şey bulamadık. onun dergini... ...pederini parçalayıp yemiş oldum. Gerçekten bu Yusuf'umun gömleği... <laughs> サルドを殺到するためんだ。 Boysun örneğe gel. Olan olmuş <gülüyor> elimizden. <gülüyor> ben şimdi kız kardeşim Emel diyeceğim. Çocuk, çocuklarımı bana emanet etmişti. Seni parçalayan kurtlara lanet olsun. Yok ona nasıl dayanamam. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.